Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin en güçlü yazarlarından Eylem Can Polat'ın kaleme aldığı çok etkili bir intikam hikayesini anlatan Tuzak T V sekiz e, dizisinin Eylül ayının ilk haftası kadrosuna üç yeni oyuncu katıldı. Yapımcılığını Aytaç Çiçek'in üstlendiği dizi Akın Akınözü, Bensu Soral, Talat Bulut, İlayda Çevik, Rıza Kocaoğlu, Onur Durmaz, Yağız Can, Konyalı'nın bir araya getiren başarılı yönetmenlerden. Başarılı oyuncu Naz Göktan diziye katıldı. Göktan şifacı Ayşe karakterine hayat verecek. Merakla beklenen dizinin kadrosuna başarılı oyuncu Eylül Susapan da dahil oldu. Tuzak kadrosuna dahil olan en son tanıtım posteri ortaya çıkan oyuncu Emir Bendiroğlu oldu. Şovun posterinde avukat Umut'un babasının kanlı saatini resmediyor. İntikam hikayesi böyle başlayacak. Tuzak dizisi yeni sezonun en iddialı dizilerinden biri. Yakın zamanda çekimleri başlayacak. Tüm haber ve detaylardan sizleri haberdar edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.